Selam arkadaşlar, Tarot T V'ye hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Kasım bir on beş arası aşk enerjisine bakıyoruz. Enerjinize. Ee, bakalım bir Kasım on beş Kasım arası sevgili ikizlerin aşk enerjisi nedir? Kartlar bizlere neler söyleyecek? İkizlerin yaşaması olası şeyler nedir? Karşılarına neler çıkacak? Bakalım rehber olarak bize kartlar neler söyleyecek. Arkadaşlar bu arada o ilk kartımız çok güzel çıktı ha. Bu arada e, sormak istediğiniz soruları lütfen videonun yorumlar kısmına bırakın. Çünkü bir soru cevap e, açılım yapacağım farklı bir yöntem ile. Orada sizin sorularınıza da yer vermek istiyorum. E, videoda da sorun kim sormuş, kimin cevabı diye e, belirteceğim. Herkes sormuş olduğu sorunun cevabını alsın diye. Umarım işinize yarar bir açılım olur o soru cevap açılımı da. O yüzden sorularınızı bekliyor olacağım. Zaten sorular tam dolmadan da aslında o açılımı pek yapmayı düşünmüyorum. Belki bir canlı yayınla olabilir. Ama daha çok şey istiyorum. Video istiyorum. Canlı yayından ziyade. Şimdi sevgili ikizler, bir beraberliğinizin olduğunu, beraberliğinizde biraz böyle parasal bir durumun olduğunu söylüyor. Ya siz bir şekilde e, stratejik bir yolu izliyorsunuz ilişkide parayla alakalı ya da karşı taraf, yani partner sizdeki parayla alakalı belki stratejik bir yol izliyordur. Buna bir dikkat edin derim. İlk kart güzel çıktı dedim fakat burada ciddi ilişkileri barındıran, ee, şöyle söyleyeyim, açık bir şey söyleyeyim mi? Sanki böyle atıyorum kadının ya da erkeğin hiç fark etmez. İkizler kadın ya da ikizler erkeği. Bunun çok parası var, tamam mı? Maddi durumu yerinde, güzel. Ee, atıyorum kadın için örnek vereceğim. Kadının hayatında bir adam var. Adam kadının parasına geliyor. Adamın hayatında bir kadın varsa şayet e, adama gelmiyor kadın. Paraya geliyor. Yani parayla ilgili stratejik bir durum var burada. Yani şöyle söyleyeyim, iflas etseniz bu adam ya da kadın yanınızda olmayacak. Paranız var diye yanınızda diyor. Açık ve net. Şimdi hmm, Şöyle bir takım ikizlerde de e, bir ayrılık yaşanmış. Ayrılıkta böyle bir e, sıkıntıya düşme olmuş. E, ama bu ayrılık sanki böyle biraz şey böyle zorla e, dayatılarak yapılmış bir ayrılık. Yani istenmeden birilerinin dayatmasıyla oluşan bir ayrılık yaşandığını ya da bir durumdan kaynaklı zorla bir ayrılık olduğunu, yani illa birileri dayatmayabilir ama şöyle bir ayrılık olur. İşte il dışındadır, askerdedir, şuradadır, buradadır gibi bir ayrılık olur. Sizi tedirgin ediyor oluşu çıkıyor burada. Ama diyor ki e, karşındaki kişi diyor sevgili ikizler iyi kalpli bir insan, nezaket sahibi ve sana değer veren bir insan. Senin bu tedirgin eden konuları, senin canını sıkan bu konuları, bu işte zorla e, bir şekilde ayrılığınızı e, sen diyor hiç kafana takma, bunu hiç sıkıntı yapma çünkü diyor dönüşü var sana. Yani neredeyse her neredeyse bu gerçek bir ayrılık olabilir ya da e, görüşülüyordur fakat fiziksel bir ayrılık vardır. Bununla ilgili kesinlikle tedirginlik yaşamamanız gerektiğini söyleyebilirim. <clears throat> ee, bir takım ikizlerde de böyle kendi kendine böyle e, ilişkiyle ilgili bir karar vermiş ve özgürlüğünü seçmiş. E, çünkü böyle şey istiyor. Diyor ki ben yeter artık diyor, sıkıldım. E, sürekli birilerin gönlünü hoş etmekten sıkıldım diyor. Ben diyor biraz diyor kendi hür irademle diyor takılacağım, davranacağım. <clears throat> Biraz kendimi diyor e, sakinleştireceğim. Biraz kendimi dinleyeceğim. Biraz diyor şu yaşananları sindireceğim. Ondan sonra bakarız artık diyor. Ama benim artık bağımsızlığa ve hürlüğe ihtiyacım var e, diyor ve bir takım ikizlerin de ilişkiyi bitirdiğini net bir şekilde burada da söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Hmm. Bir takım ikizlerde bir boşanma sinyalleri, bir boşanma enerjisi ve boşanma enerjisinden kaynaklı da bir duygusal çöküntü var. Hmm. Burada biraz ekonomik durum da, ekonomik durumla alakalı da bir durum söz konusu. Yani hem duygusal çöküntü var hem ekonomi olarak biraz sıkıntı mümkün. Fakat bu mahkemelik yani artık. Yani ben şunu söyleyebilirim ki çok net. Bir takım ikizler ya boşandı ya boşanıyor. Yani böyle eli kulağında derler ya, öyle bir durumları söz konusu bir takım ikizlerin. O bu ikizlere ne oldu ya? Herkes ayrılan ayrılana.
Şimdi şöyle bir takım ikizlerde de yine bir ayrılık enerjisi var ama ikizler bile isteye salıyor kardeşim. Yani burada karşı tarafla alakalı bir şey yok. İkizler böyle ben özgür olmak istiyorum, hür olmak istiyorum diyor. Karşı tarafta bunu destekliyor. Tamam kardeşim o zaman diyor, özgürleşeceksen, serbest bırakacaksan sen yoluna ben yoluma demiş resmen. Başka bu kartın hiçbir şeyi yok yani. Artık ikizler böyle diyor ki oh be rahatladım diyor. Bitti, bir nefes alacağım diyor resmen. Bir takım ikizlerde de şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Ee, diyor ki e, sevgili diyor ikizler, sana bir söz söylenecek veya sen bir söz söyleyeceksin. Ama daha çok sana biri söz söyleyecek gibi. Ve bu söyleyecek e, söylenilen söz her ne ise e, şayet ilişkide olacak bir şey bu. Böyle duygusal kararları açığa çıkartacak. Yani duygusal karar vermenizi sağlayacak bir söz. Aynı zamanda sizin de benim bu durum karşısında güçlü olmam gerekiyor diyeceğiniz bir söz. Yani burada da aslında bir ayrılık enerjisi barındırıyor. Ee, burada çok açık ve net şunu söyleyebilirim sevgili ikizler. Bu söylenecek, söylenmiş olan söz siz veya o tarafından fark etmiyor. Her ne ise sizi bu duygusal e, karara mecbur bırakacak. Yani mecbur olarak e, bunu yapacak. Sen, belki siz hiç ayrılmak istemiyorsunuz ama o size öyle bir laf edecek ki e, sen diyeceksin ki ya bu laf karşısında hani benim güçlü durmam lazım. Hani atıyorum istemiyorsa istemiyor, şimdi ne yapayım ben? Güçlü de durmam lazım. Ama bir taraftan da ben istemiyorum. Ama o da özgürleşmeyi istiyor. Bu da diyeceksin çok hani hassas bir konu. Beni de diyor diyeceksin incitti. Ben ne yapayım ki? E, kartta diyor ki bırak özgürleşsin. O da özgürleşsin diyor. Sen de özgürleş. Çünkü diyor senin karşındaki kişi sevgili ikizler e, su grubu bir insan diyor. Biraz diyor duygusal gelgitleri olan bir insan karşındaki diyor. O yüzden muhtemelen sen bırak o sana gelir de demek istiyor aslında kart, ama seni orada incitecek. Ee, bu durumda senin ona bir daha gitmek isteyeceğini şahsen ben düşünmüyorum. Çünkü orada söylenecek olan sözler, laflar biraz böyle e, acı verici. Seni böyle e, kamçılar derler ya, seni biraz böyle kamçılayacak onun sözü. Yani sen e, öyle ki kendin güçlü durmak zorunda hissedeceksin kendini.
Bakalım sevgili ikizler için bir on beş Kasım aşk enerjisi neymiş? Oo, bir kadın. İkizlerin olgun kadınları yeni bir başlatma yapacaklar. Fakat yargılıyorlar karşısındaki adamı. Diyorlar ki acaba bununla olur mu olmaz mı? Ben bununla ne yapayım? Bir başlatması aslında sanki olmuş gibi. Ya da böyle deneme süresi gibi bir süredeler. Onun çünkü böyle şey çıkmış. Tartıyor, biçiyor böyle her şeyi. İkizlerin olgun kadınları. Evet, bakalım. Oo, bir kıskançlık, bir kıskançlık ikizlerin bir kısmında. Bakalım erkeklerinde mi, kadınlarında mı, genelinde mi böyle bir durum var? Uf. Biz çok önemli olan bir kart düşmediği için onu hiç eğilip alamayacağım. Çünkü boş kartlardan bir tanesiydi o. Kaldı ki açılımı da etkilemiyor zaten. O kendi gitmek istedi. Benim bu kartların içinde işim yok dedi. Ben buna çok inanıyorum bu arada arkadaşlar. Fırlayan kartı asla eğilip almam. Kendi durmak istemiyorsa ben tutmam yani. Şimdi ee, bir takım ikizlerde bir kıskançlık var ama garibim bunlar o kadar çok seviyorlar ki yani tamamen ne kadar kıskançlık yaparsa yapsınlar bunlar aşklarından yapıyorlar. Ee, o yüzden de böyle sürekli böyle ilişkisini yaşadığı partneri sürekli böyle gözetliyor, kolluyor, ne yapıyor, ne ediyor. Ee, ama şöyle söyleyeyim, bundan asla rahatsızlık duymayın. Çünkü gerçekten seviyor ve gerçekten sevdiği için böyle korumacı da bir yapısı var e, partnerin. E, o yüzden böyle sürekli sizi böyle size odaklı, sizi gözlemliyor e, ve size aslında bir yerde de bir e, şey de var, böyle size uyum sağlamaya çalışıyor yani, böyle bir durumu da söz konusu. Çok güzel çıkmış yani, orada aşk gerçekten on numara bir aşk çıkmış. Ay kıyamam. Bir takım ikizlerde de bir hasret, bir özlem var ama bitiyor arkadaşlar ya. Vallahi bitiyor. Çok az kaldı, sabredin. Bu ayrı olduğunuz, belirsiz gördüğünüz ilişki olabilir. Ayrı olduğunuz geri, geri geliyor olabilir. Ee, daha çok onları barındırıyor. Ya belirsiz gördüğünüz ilişkide artık böyle belirsiz olduğu için istediğiniz gibi davranamadığınız ilişkiler olur ya, hani ben görüyorum böyle etrafımda. Ee, o belirsiz, ya o belirsizlik kalkacak ortadan bir şekilde. O sizin isteyip de arzulayamadı, ay şey, arzuladığınız ama kavuşamadığınız e, bir durum var ya, böyle özle, özlemini çektiğiniz. Ya onda artık sonuca ulaşacaksınız diyor. Gerçekten güzel olacak. Yani çektiğiniz sıkıntıya değecek diyor aslında. Ayrıların barışma olasılığı çok yüksek.
Ee, kıyamam. Bazıları yolla ilgili bir sıkıntı yaşıyor ya. Aralarında bir mesafe var. Aslında mutlular, güzel gidiyordu her şey. Ee, bu yoldan sonra bir yol var aralarında. Yani sanki biri bir yere gitmek zorunda kalmış. Aralarında mesafe olarak mesafe olmuş. Bu da biraz böyle şey, can sıkmış. Sanki sağlıkla ilgili bir durumdan kaynaklı da bir mesafe olmuş olabilir aralarında. Yani birinin sağlıkla ilgili bir sorunundan kaynaklı, işte bir atıyorum partnerin, atıyorum babası hasta da gitti köye gibi düşün yani. Ama iletişiminizin olduğunu, sadece sizi böyle biraz sıkmış bir durum. Hani o yokken ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum dersiniz ya, öyle bir durumdasınız. Öyle bir durumda olduğunuz gözüküyor şey bir kısım e, ikizlerin. Hmm, şöyle de söyleyeyim. Bir takım ikizlerde de e, arkadaşlar kafanızda şüphe ve soru işareti e, olan partner, e, şöyle şu tarz bir soru işareti ama. Yani ben bu adamla beraberim ama bizim bununla acaba bu adam evlilik düşünüyor mu? Acaba benimle evlenir mi? Gibi kafasında soru işareti barındıran tüm ikizlere sesleniyorum. Evet, adam aile olmak istiyor. Adam yuva kurmak istiyor. Adam gerçekten çalışkan da bir adam böyle. Ee, bu adam biraz böyle şey, toprak grubu gibi. Başak, Oğlak, Boğa gibi. Adam çalışkan, azimli, güçlü, bir de inatçı. Ee, bir şekilde böyle şey, şey gibi söyleyeyim size. Hani yakın zamanda sizin e, bu ilişkinizi ciddiyet boyutunu taşıyıp böyle artık hani ailelerin öğrenebileceği bir duruma sokacak. Sizin kafanızdaki bu acaba evlilik düşünüyor mu sorusunun tamamen cevabını size verecek diyebilirim. Bu da çok güzel çıktı. İkizler çok iyi çıktınız ha. Vallahi maşallah. Bir önceki ikizlerde ne çıktı bilmiyorum ama orada çıkan şeyleri de lütfen kulağınıza küpe olarak e, takın kalsın. Çünkü onlar, onun daha süresi bitmedi. Oradakiler de yaşanabilir yani. Bu arada ben bir on beş Kasım diye bakıyorum. on gün önce on gün sonrası da var bunun. O yüzden zaten böyle erken bakıyoruz Kasımlara. Şimdi hmm, şimdi bir takım e, ikizler de şöyle söyleyeyim.
Şimdi eril, e, bu daha çok kadın enerjisini barındırıyor kart. Ve diyor ki erilleriniz diyor kurnazlık yapıyor. Erillerin diyor kendine güveni diyor çok yüksek. Bu ara diyor erillere birazcık diyor bakmak lazım. Çünkü diyor erillerde aldatma, aldatılma, arkadan iş çevirme potansiyeli bu dönem çok yüksek diyor. Ee, lütfen diyor biraz açık gözlü olun. Erillerin güveni tavan yapmış arkadaşlar. Erkek enerji biraz tavan, dikkat. Bir takım ikizlerde de arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, siz diyorsunuz ki bu ilişki neden bu kadar yavaş gidiyor? Yani bir türlü böyle istediğim gibi olmuyor. Sürekli bir şeyler e, ya yavaş gidiyor ya çok böyle alakasız gidiyor. Hani bu ilişkide bir basiretsizlik var diyorsunuz. Ee, aslında ilişkide bir basiretsizlik olduğunu değil, partnerin size bir konuda yalan söylediğini söylüyor. Diyor ki bak ben burada var ya direkt şu enerjiyi aldım. Yemin ederim. Sanki böyle bir takım kandırılmış ikizler kadını var, tamam mı? Evli e, adamlar ben evliyim dememiş ama adamlar evli. Ben tamamen bu enerjiyi aldım bundan. Çünkü e, bakıldığında ikizlerin istediği hiçbir şey değil. İkizler diyor ki beraber olalım, yan yana olalım, iletişimimiz bol bol olsun, bir şekilde mutlu olalım, e, gezelim, eğlenelim, coşalım diyor. Fakat ikizlerin partneri e, tamamen böyle şey, böyle yavaş, ağırdan alan, yaparız, ederiz deyip bir şekilde böyle bahane bulan bir biri. Süreç yavaşlatıyor sadece. Başka yaptığı hiçbir şey yok. Çünkü burada bir yalan var. Yalanla alakalı. Ve şunu söyleyeyim. E, yükselen güneş ay burcu e, ateş grubu olan yani koç, aslan, yay ikizlerin partnerleri. Partnerlerin de bu grup insanın enerjisi var. Ee, arkadaşlar ilişkim niye böyle gidiyor? Neden işte bu adamla biz bir türlü aslında çok iyiyiz, hoşuz da bir türlü işte iletişim doğru düzgün kuramıyoruz. Şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Neden benim istediğim şeyler yaşanmıyor diye düşünüyorsanız ee, ben sizin yerinizde olsam birazcık böyle irdelerim. Çünkü ortada bir yalan var. Ee, az önce de örneğini vermiş olduğum gibi kartın bana hissiyatı tamamen o yöndeydi. Hayatınıza yeni giren insanlara e, şayet bunu size söylemedilerse Böyle bir durum var da size söylemedilerse bir tık böyle bir araştırın bakalım. Yani biraz gözünüz açık olsun bu konularda. Çünkü kartın verdiği enerji ciddi çok yüksek. Olabilme olasılığı da çok yüksek bunun. İnşallah böyle bir şey yoktur. Ben yanılıyor, yanılıyorumdur fakat bana verdiği hissiyat o yöndeydi. Arkadaşlar açılımınız bitti. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen dediğim gibi sorularınız varsa e, videonun altına yorumlar kısmına sorularınızı bırakın. Çok farklı bir yöntemle soru cevap yapacağım. E, o yüzden o videonun içinde sizin sorularınızı cevaplamak istiyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum.